Ta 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 tam. Bakın arkadaşlar, biz ne yaptık? Şimdi bakalım bunların içinden neler çıkacak. Çocukları çok büyük sürprizler bekliyor.
İlk ben. Evet, ilk Fatih'in baş.
Tamam, şimdi bir tanesini açacak ve içinden ne çıkarsa yiyeceksin ama Fatih Selim, biliyorsun değil mi?
Evet.
Ay çok heyecanlıyım.
Bir ısırık alacaksın.
<gasps> Ne çıktı biliyor musun?
Ne? Ne?
Mayonez.
İğrenç.
At ağzına bakayım. Ay bakayım suratına Fatih Selim.
Ben mayonez çok severim ya.
<laughs> Gerçekten mi? Şimdi sen hangisini açıyorsun?
Bunu.
Ay. <gasps> Çikolata çıktı Yusuf'a.
Paylaşacağız ama.
Hadi paylaşın.
Zaten al.
Hadi paylaşın hadi.
Limon.
Limon çıktı.
Çok severim. Çok severim. Ben de çok severim.
Ye bakayım göreyim. Gerçekten mi seviyorsun? İnanamıyorum. Hiç ay, çekirdeği çıktı. Yavaş yavaş açın ama benim ben fark etmiyorum bile açtığınızı.
Hangisini açayım? Dur.
O açıldı mı?
Açalım.
Onu koyun kenara.
Evet var.
Heh, onları kaldırın kenara.
Bunu açacağım.
Ay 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 öyle yapma, masadan düşebilir. Masadan düşebilir. <gasps> Acı biber çıktı. Ye bakayım.
Acı değil ki.
Acı değil. Şaka yaptım. Acı değil ama acı biber. <laughs> Acı olmayan acı biber. Şimdi dur, onu kaldırın. Şu, şunu açmış mıydık?
Evet.
Evet, onu al kenara koy teyzeciğim. Bir saniye, bir saniye. Çok çekmeyin, masadan düşebilir. Masadan düşebilir. Şimdi çok heyecanlıyım.
Çok kötü kokuyor.
Gerçekten mi?
Aç.
Hayır.
Açmayacağım.
Onu mu açacaksın?
Ben, ben.
Yavaş yavaş çekin. Hayır, bakmak yok.
Bakmıyorum.
Kokluyor. He, kokluyor.
Hayır.
Bakalım. Onu da mı vazgeçtin?
Ben çok güzel.
<laughs> Ne çıktı?
Evet.
Ne çıktı?
Muzlu süt ben dedim.
<gasps> Muzlu süt çıktı. Dur yavaş.
Fatih ben de köküm.
Ay biber çıktı.
Bu acı değil Yusuf.
Isır bakayım. Bahçemizin biberleri Yusuf. Lezzetli miymiş?
Çok güzel. Acı değil.
Gerçekten mi? Bunu da açmışız. Şimdi sadece bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen şöyle koyuyoruz kenara.
Sıra bende.
Çekiştirmiyorsunuz. Olduğu yerden açıyorsunuz. Şimdi üç tane kaldı arkadaşlar. Ne? Ne?
Ketçap!
Salça! Salça çıktı. Salçayı da mı seviyorsun sen? <laughs> Bir dakika. <gasps> Yusuf'a cips çıktı. İnanmıyorum. Son bir saniye. Son. Bir dakika bekleyin, bekleyin, bekleyin. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Tahmin edin. Tahminde bulunun.
Hmm.
Ne koymuştum ya? Ben bile hatırlamıyorum.
Brokoli.
Ben bile hatırlam. Aa hatırladım, tamam.
Brokoli.
Bir, iki, üç. Ta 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 ta.
Hıyar, hıyar, hıyar.
<laughs> Salatalık.
Gel ortadan ikiye ayıralım.
Hadi yiyin. Ortadan ikiye ayırın ve yiyin. Oo.
Al sen Büyüyor.
Her şeyi paylaşıyorlar. Ne kadar paylaşımcı çocuklar. Bunların istediklerinizi yiyebilirsiniz. Size izin veriyorum, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Şekerleri, çikolataları, cipsleri, muzlu sütleri yiyebilirsiniz ama ketçabı, ay salçayı, mayonezi, biberi yiyemezsiniz bence. Değil mi?
Ben mayoneze bayılırım.
Gerçekten mi? Ama patates kızartmasında. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi muhteşem bir video çekeceğiz. Çok güzel bir oyun oynayacağız. Hemen öteki videomuza gelin. Bay bay.
Ben oldum.